Oğlum ne diyorsun sen ha? Galeri satışçısını dövdü. Sonra bütün güvenliklerden dayak mı yedi?
Abi takip ettim ben bunu. Çünkü pis çıktı arkadan. Ulan dolandı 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 gitti bir lüks bir araba galerisinin önüne. 5 dakika ya, 5 dakika arabalara baktı.
Allah'ım ya. Ya bu çocuğun araba manyaklığı başına iş açacak. Ya elimizdekilerle doymadı gidip de 300 bin dolarlık araba mı alacakmış?
Adam ciddiye alsa dövmese çıkartıp parayı verecekmiş ya. Alacakmış arabayı yani.
Ha, alemdeki en pahalı arabayı Selim alacaktı ha. Belliydi bir şeyler oldu. <sighs> Masumsun Ender. Masumsun, safsın ve deniyorsun ama bu güzel bir şey. Sakın değişme. <sighs> Nerede bizim araba sapı?
Evde abi. Annesi et basmış gözüne. Yatıyor.
Tamam. Ben akşam Nihat Beylerle yemekten sonra bir uğrarım yanına.
Pahalıymış. Bunlar benim bütçemi aşıyor. Yani daha uygun bir şey varsa bakalım. Yoksa...
Tabii. Bir de şunları göstereyim. Bunlar biraz daha uygundur gram olarak.
Ha, bunlar klasik. Tamam, bunlardan olsun. Siz şimdi ölçü bakacaksınız değil mi? Şu eşimin parmağına göre.
Şu olur.
Tamamdır. Benim parmağım için
Şuna bir bakın.
bir küçüğü olsa sanki daha iyi olacak.
Artık akaryakıt işlerimizle o ilgilenecek. Kendisi çok başarılı bir giriş yaptı. Biz de yatırımımızı arttırmayı düşünüyoruz. Sizin tanışmanızı isterim çünkü Sarp Bey bizim şirketlerin hukuk müşaviridir. Onun avukatlık bürosu bakar bizim bütün büyük işlerimize. Çok tecrübeli ve başarılı bir ekibi var. Bu genç arkadaşımızı da sizin tecrübeli sisteminizin içine dahil etmek istiyoruz. Biraz iş yükü olacak ama.
Büyük bir zevkle, ne demek? Yiğit Bey de uygun görürse.
Sizin şirketiniz hakkında çok şey duydum Sarp Bey. Kardeşim Emir'den.
İçeride önemli bir toplantı var, giremezsin.
Yabancı değilim. Gerçi siz beni zaten biliyorsunuzdur.
Kendisine ançomağı hazırla diyecektim de.
Ha, kardeşin mi?
Hı hı.
Eşref, bırak gelsin.
Ben Emir Kılıç. Yiğit'in kardeşiyim. Siz de Yiğit'in patronu ünlü Nihat Demir'siniz. Değil mi?
Benimle özel bir şey konuşacaksan istersen yan tarafa geçelim böyle <laughs> müvekkillerimizin önünde.
Yok yok.
Emir bir şey söyleyelim sana. Bir şey içmez misin?
Ben çok hızlı bir istifa edip kalkacağım. Ama iyi akıl ettin. Bakalım mafya ne tarz şaraplar içiyormuş. Sizi gücendirmiş olamam şimdi Nihat Bey, değil mi?
Siz ailecek böylesiniz galiba. Kardeşin de en az senin kadar gözü kara ve ihtiyatsız. Ne ikili ama. Anneniz hanımefendi sizi yetiştirirken bayağı zorlanmış olmalı.
Ya. Ya ne çektiklerini bir bilseniz.
Bana bak, bu istifa saçmalığı nedir? Ne oluyor? Nereden çıktı bu?
Ben öz kardeşim Nihat Demir'le çalışıyor diye onunla selamı sabah kestim. Siz kimsiniz Sarp Bey?
Emir, Nihat Bey çok saygın bir iş adamıdır. Lütfen.
<laughs> Ya siz çok güzel bir ekip olmuşsunuz gerçekten. Birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz. Bu günümüz işletmelerinde çok önemli aranan bir kriter. Tabii bütün o son dakika çıkan o yalancı tanıklar, o itirafçılar, o şantaj resimleri. Başka türlü nasıl olacaktı ki?
İnsanın parçaları birleştirmesi biraz zaman oluyor. Ama siz, Nihat Bey, siz yaptığınız işte çok iyisiniz. Ben bunca yıl bunun için okumadım. Bunlar bana göre şeyler değil.
Selam.
Selam. Annenler gitti mi?
Gittiler.
Abi ben çıkıyorum. Bir emrin var mı?
Yok Halil, sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya. Teklifini kabul ediyorum. Ne yapıyorum, ne zaman başlıyorum, ne oluyorum anlat.
<laughs> Güzel, çok sevindim. Tamam o zaman. Yarın başlıyorsun. Yarın ilk büyük toplantımız olacak ofiste.
Mafyalarla mı?
Bak Derya, iş adamları. Ağzından mafya kelimesini duymak istemiyorum, tamam.
Ya tamam patron da yani. Kart vizitli mafyalar ne zamandır iş adamı oldu ya?
Bak kızım, sen densizliği bırak da önce üstüne şık, güzel, hanımefendi şeyler al.
Ya bizim de paramız olsa nasıl giyineceğimizi biliyoruz herhalde. Kotla da gelmeyeceğiz zaten. Oha! Hepsi benim mi? Oo! Sen avans diye bu kadar para veriyorsan ayın sonunda ofisi benim üstüme yaparsın ya Yiğit.
Temsil bütçesinden.
Ne güzel bir temsil bu ya. Ya Yiğit belli ki zengin oldun. Gibi param var affedersin. Ya ne işin var senin burada böyle altınlarla takılarla? Ya buradasın ya otogaleride. Ya gencecik adamsın. Gez dolaş, hayatını yaşa ya. Ne için yapıyorsun bunları? Ha? Emir için mi, Sibel için mi?
Allah Emir bugün işi bıraktı.
Niye?
Patronunu bizim masada gördü Nihat Bey'le birlikte. O yüzden arızaya bağladı.
İdealist Emir. Of, Kübra var, bebek var. Şimdi işten ayrılacak zaman mı ya?
Ne yapalım, Emir bu.
Neyse bir çaresini bulacağız. Bak benim çıkmam lazım. Bir Selim'i görmem lazım. İstersen yol üstü seni bırakayım. Tamam.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.